Arkadaşlar, bahçemizde zeytinlerimiz siyahlaştı. Hafif hafif dökülmelerde başladı. Ama bu son derece az. Dönem içerisinde uyguladığımız ilaçlar son derece zamanla denk geldi ve başarılı sonuçlar elde ettik. Şu an 2-3 gündür bahçemizde, bölgemizde yağmurlar yağıyor. Bu son derece güzel ve tanelerimizin biraz daha şişmesine sebep oluyor arkadaşlar. Sadece bir gün hasat yapabildik. Önümüzdeki 2 gün daha bölgemizde yağmur gözüküyor. Ondan sonra bir hafta bir hava açık gidecek, sıcaklıklar artacak. O dönemde de hasatımıza yoğun bir şekilde başlamayı umuyoruz arkadaşlar. Herhangi bir aksilik olmazsa. Şu an işçinin de rahatlıkla çalışabileceği ve yevmiyesini kurtarabileceği bir hale geldi arkadaşlar bahçemiz. Mesela gördüğüm kadarıyla şu anda şu dalda 1, 2, 3, 4, 5 tane çakır var. Diğerlerinin hepsi siyahlaşmış durumda. Gayet güzel. Bu şekilde rahat iş kaçırabiliriz arkadaşlar. Fakat Marmara Birlik alımlarına başlamasına rağmen hala da fiyat açıklamış değil. Bu sebeple piyasada bir belirsizlik söz konusu. Tüm Türkiye Marmara Birliği'nin belirleyeceği fiyatları bekliyor arkadaşlar. Ki fiyatlar otursun. Mesela şu ağacımız hiç zeytin gözükmüyor arkadaşlar dışarıdan. Çok güzel filiz yapmış. Ama içerilere doğru girdiğimizde son derece güzel şişmiş zeytinler söz konusu.
Bu bölgelerde döküm de biraz daha fazla gibi. Bu bölge bahçemizin taban bölgesi. Diğer bölümlere göre daha fazla tutum söz konusu ve yoğun tutum dolayısıyla kararma da geç olacak gibi gözüküyor. Sanırım bu yıl 31 Aralık'ı burada geçireceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bahçemizde gayet güzel olacak gibi gözüküyor her şey. Allah'tan bir zeval gelmezse. Son dönemdeki videolarımızda dertler hep ortak. Yok otlanmadan dolayı toprağı işledik. Yok fiyatlar henüz daha belirlenmedi. Yok işçilik ücretleri vesaire. Dökülmeler. Günlerimiz hasada yaklaştıkça böyle devam ediyor arkadaşlar. Artık hasadın da sabırsızlıkla gelmesini bekliyoruz.